Stalker ikiden yeni detaylar var. Oyunun açık dünyası oldukça büyük ve yirmi bölgeden oluşuyor. Oyunda neredeyse hiçbir engel yok. Gördüğünüz her yeri keşfedebiliyorsunuz. Dünyası özgürlük, yalnızlık ve endişe hissi vermek için inşa edilmiş. Oyunda neredeyse toplamda üç saat değerinde ara sahne bulunuyor. Seviye atlama sistemi yok. Geliştirici ekip oyuncuların çevre hakkında daha iyi bir bilgi edinerek, tepkilerini geliştirerek ve benzeri bir doğal ilerleme hissetmelerini istiyor. otuz beş adet yükseltmeler ve eklentiler ile modifiye edilebilen silah bulunuyor. Acıkabileceğimiz veya uyuma ihtiyacı duyabileceğimiz için Skype'ın yani ana karakterimizin durumunu izlemek zorundayız. Onları görmezden gelmek karakterimizin verimliliğini azaltacak. Çok fazla eşya taşıyınca aşırı yük statüsü bulunuyor. Oyuncular yaptıkları seçimlere bağlı olarak farklı hikayeler edinecek, farklı görevler ve karakterleri birden fazla kez oyunu oynamayı teşvik edecek yapıya sahip. Oyundaki A I gruplar bazen liderlerini değiştirebilir veya dağıtabilir olacak arkadaşlar. Stalker iki ile ilgili bütün gelişmeler bunlar arkadaşlar. Sıradaki haberimiz de G T A altıdan geliyor. Uzun bir haber değil, kısa bir haber ama çok önemli bir haber. Nedir o? I M D B oyunun çıkış tarihini sızdırdı. Daha doğrusu bir hata sonucu direkt sildiler zaten tarihi ama çıkış tarihi yirmi yedi Ekim olarak göstermişti. Ekranda siz de görüyorsunuz. Bana kalırsa bu bir hata değil arkadaşlar. Bence bir bilgi bu. Eğer yanlış bir tarihse niye kafalarına göre neden spesifik olarak yirmi yedi Ekim olarak bize sunsunlar? Ha ama ne yalan söyleyeyim, içimde daha erken çıkacağına dair bir his var. O ben oyunun daha erken çıkacağını düşünüyorum. Ama maksimum Ekim'in yirmi yedisinde çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben daha yani söylediğim gibi bence daha erken geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki haberimiz God of War'dan geliyor. Aslında çok önemli bir haber. Nedir o? Cory Barlog bir tweet attı. Hem de çok önemli bir tweet attı. Kaos yaratmak için ana gemiye geri dönüyorum dedi. Yani bununla birlikte God of War'un başına geçtiğini ilan etti. Normalde Ragnarok'ta hikayeyi o yazmış olsa da yönetmenliğini Eric Williams yapmıştı. Ama hikayeyi yine o yazmıştı arkadaşlar. Yani ana zaten kendisi de bunu açıklıyor. Ama açıkta kalan birçok soru vardı. Neden? Çünkü normalde üç oyunda yapacaklarını iki oyunda yaptıkları için ikinci oyuna bütün her şeyi sığdırmaya çalıştılar. Bu da hikayede açıklıklara sebep olmuştu. Ama bu sefer geri geldi. Ama önemli olan taraf şu arkadaşlar. Geriye dönmesi değil. Çünkü biz zaten Cory'nin eninde sonunda God of War'a geri döneceğini biliyorduk. Bir şekilde geri dönecekti. Ama önemli taraf şu arkadaşlar. Kapak fotoğrafını değiştirdi. Kapak fotoğrafı ne biliyor musunuz? Atreus'la Atreus'un annesine son veda ettiği anı kapak fotoğrafı yaptı. Bu haberi yaptıktan sonra. Çünkü burası niye önemli biliyor musunuz? Muhtemelen direkt ana oyunun başına değil, Atreus'le ilgili olan D L C'nin başına geçiyor olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer devleri aramaya gidecektir Loki. Bence Loki'ye bir çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. Çünkü Eric Williams Loki'nin altından kalkamadı. Cory bunun altından kalkmıştı. Çünkü arkadaşlar evet Cory o karakteri yazan ama sonuç olarak sen yazdığın karakteri bir de bize lanse etmen biraz da senin yeteneğine kalmış ya. Ben Eric Williams'ın bize Atreus'u iyi lanse ettiğini düşünmüyorum. Ama Cory bunu iyi yapacaktı zaten. İlk oyunda iki bin on sekiz insanların çok beğenmesinin sebebi buydu. Oturaklı bir hikaye vardı. Çok kaliteli bir yazılmış bir hikaye vardı ve bunu bize iyi sunuyordu. Eksikleri vardı.
Boss açısından ama hikaye anlamında gerçekten çok kaliteli bir iş vardı. O yüzden insanlar iki bin on sekizi daha çok sevmesi normaldi. Ama demeye çalıştığım şu arkadaşlar, Cory yeni oyundan ziyade bir D L C üzerinde gelecektir. Çünkü direkt yani proje direkt Atreus üzerine olacak. Zaten size söylemiştim. Net yani Atreus'un üstüne odaklanacak. Çünkü Atreus'a bir bağlılığı, bağlılığı var bu adamın. Özel bir yeri var Atreus'un onun nezdinde. Günün sonunda arkadaşlar Kratos'u yaratan o değil. David Jaffe. Herkes bunu böyle biliyor. Tabii o ekipte o kendisi de vardı ama hani rotayı belirleyen kişi David Jaffe'ydi. O yüzden şimdi Atreus'u kendi yarattığı için onunla daha fazla bir bağ kurmuş kendi içinde. Benim anladığım o. Bence net D L C gelecek arkadaşlar. Atreus'un o yolculuğunu konu alacak ve bir dahaki mitolojiye nasıl bağlayacaklarını kendi gösterecek. Ha, bunu yaptıktan sonra direkt ana oyunun başına geçebilir ama bakalım, göreceğiz. Haber bu yöndeydi. Haber çok önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü hakikaten o evreni yaratan kişi geri döndü. Çünkü evet Yunan mitolojisini o yaratmadı ama yani Norse mitini yaratan kişi Cory Barlog'tu. O yüzden bu haber çok önemli. Geri döndü. Bayağı hareketli günler geçiyoruz. Ve bu paylaşımı dokuz Ağustos'ta yaptı. Ama ben bugün paylaşıyorum arkadaşlar. Sebebi biliyorsunuz Black Myth Wukong çıkacak yarın. Ben de o çıkmadan önce size bir atıştırmalık olarak size sunmak istedim bu tarihte. Teşekkür ederim arkadaşlar. Video böyle, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.